Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz ile karşınızdayım. Efsane bir sezon bizleri bekliyor arkadaşlar. Hazır olun. Yeni sezon Cadılar Bayramı konsepti olacak. Bir dünya etkinlik gelecek. Onun yanı sıra kostümler olacak. Yeni etkinlik askerler olacak. Mücadele olacak. Altın bilet ödüllerini de bu videoda göstereceğim. İki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olmayı unutmayın. İçerik üretisi destekleyen Emre kodunu yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca hemen şuraya bir dipnot düşeyim. Siz bu videoyu izlerken benim doğum günüm olacak arkadaşlar. Doğum günüm özel bin like bekliyorum. Yaş oldu otuz beş. Yolun yarısı demiş Şahit Sıtkı Tarancı. Ama kırk beşte gitti, Allah uzun ömürler versin. Bizlere hayırlısı olsun diyerek videoya giriş yapıyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Sezon hakkındaki düşüncelerinizi de videonun altına kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Zaten ekranda görüyorsunuz. Hayalet şampiyon kostümü efsane olmamış mı? Ben çok beğendim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın diyerek hemen videoya başlıyorum. Hadi gidelim. İlk olarak hızlı hızlı ilerleyeceğim arkadaşlar. Bugüne kadar gelmiş geçmiş, belki de bundan sonra da gelebilecek en kolay mücadele geldi arkadaşlar. Yani askerleri bir köşeden salsanız mücadele her türlü kendi kendine üç oluyor. Ama öncesinde altın bilet ödüllerine hızlı bir şekilde göz atalım. Kahraman görünümü ilk sırada geliyor. Bunu yapmaları gerçekten efsane oldu. Kalkanı falan mükemmel görünüyor şampiyonun. Bir taşta bağış. Hatta ben şuradan ya da buradan göstereyim. Hangi sıralamada hangisi açılıyor. Buradan görün. Zaten etkinlik geldiğinde burası sizde de görüneceği için hızlı bir şekilde şöyle sağa doğru geçiyorum. Şöyle. Siz bu videoyu izlerken burası açılmış olacak. Güzel şekilde en sonunda inşaat kitabı, kahramanlar kitabı, ödül listesine baktığımızda şu şekilde iki tane kahramanlar kitabı var yine bu sezon. Şöyle geliyorum artık. İlk mücadelemiz korkunç güzel mücadelesi. Şeker mi şaka mı, bu Cadılar Bayramı mücadelesini tamamlayıp tüyler ürpertici ödüller kazanma zamanı. dört yüz tecrübe puanı, yirmi beş yeşil taş, bir tane kaynak iksiri veriyor. Ödülleri biraz daha arttırabilirlerdi. Bakalım şöyle. Ben buraya üç dedim zaten. Etkinliğe baktığımızda yarasa konseptini görüyorsunuz. Hemen şöyle sağa sola baktığımızda yeni bir arka plan geldiğini görüyorsunuz. Yeni e, paketler olacak. beş Ekim'de dükkanda olacak arkadaşlar. Arka plan yedi dolardan satışa sunulacak. Normal standart arka plan fiyatında olacak.
Köşelerde Tesla'lar var. Tesla'ların dibinde iskeletler var. Elektrotitan atıyoruz her bir köşeye. Sol taraftan da girişimizi gerçekleştiriyoruz. Merkez yarasa gibi. Köyün tamamı kuru kafa şeklinde gibi olmuş. Enteresan bir görüntü olmuş. Şöyle bir, şu iki, şu üç. Şöyle buz golemleri, elektrotitan, koruyucu, tomruk. Şuradan duvarı açalım. Süper büyücüler, şifacılarımız. Gitti, koruyucu yakalandı. Hiç önemli değil. Dediğim gibi gerçekten çok kolay bir mücadele. Sağ sol temizlik zaten. Şurayı da açalım. Şurada hemen bir öfke büyüsü. Şöyle bir buz büyüsü. Direkt kaya saçarın tepesinden de yarasaları gönderdik. Hatta şöyle iskeletleri de göndereyim. Yani bildiğiniz bodoslamasına saldırı atıyorum. Çok fazla büyü artıyor. Çok fazla e, yani kahraman da artırabilirsiniz. O kadar çok basit ki yani bütün her şeyi bir taraftan atsanız da yine üç oluyor arkadaşlar. Kahramanı falan, şampiyonu falan kullanmadım bile. Hatta şöyle bir daha tekrar oynayayım. Şampiyon efektini görelim. Bu sefer en, en köşeleri en son alalım. Şöyle buz golemleri, koruyucu, bombacı, elektrotitanlar, süper büyücüler, şifacılarımız, tomrukçumuz, tomruk fırlatıcımız. Şuradan bir öfke büyümüz. Koruyucumuzun özelliği. Şurada bir öfke büyüsü daha. Şöyle bir buz büyüsü. Görünmezlik kulesi büyüyü atmadan yakaladık. üç iskelet. üç yarasa. Bir buz büyüsü. Şampiyon da kullanayım artık ya. Şöyle görünmez yapayım da iskeletler gitsin. Şampiyonun başına iskeletler böyle olacak. Elektrotitanlara yaklaşsa iskeletler zaten direkt pert olacaklar. Şampiyonumuz geliyor yine. Şu kalkanı da fırlatalım gitsin.
Dediğim gibi her türlü üçlük oluyor. Yani en köşeden sol taraftan saldırsanız bile askerleri, elektrotitanları köşelerden göndermeseniz bile üç yıldız oluyor arkadaşlar düzen. Yani dediğim gibi en kolay gelen mücadelelerden bir tanesi olmuş. Efsane olmuş. Görsel açısından çok güzel olmuş. Animasyonlar açısından çok güzel olmuş. Hemen şöyle eve döndüğüm. Şöyle direkt size şampiyonun efektini bir kez daha göstereyim. Animasyonu falan efsane olmuş. Uçan şampiyon. İskelet şampiyon. Namı diğer hayalet şampiyon. Zaten mücadeleden de görüyorsunuz arkadaşlar. Hem kral hem kraliçe hem de koruyucuda hayalet kostümleri olacak. Bunları daha yakından göreceğiz. Animasyonlarını çok yakın zamanda göreceğiz. Sıra sıra bu ay etkinlik ayı olacak. Onun haricinde Kasım ayı da Dünya Şampiyonası finalleri var. Kasım ayında da yine Clash Festival olacak. Bir dünya bedava yeşil taş kazanacağız. Takımları destekledikçe yeşil taş ödülleri verilecek. Belki de yeni ligler gelir. Yeni yeni yeşil taş ödülleri gelir. Belki farklı ödüller de gelir. Bunları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. iki saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Herhangi bir arka plan, kostüm satın almadan önce de içerik üretisi destekle Emre kodunu yazarsanız çok sevinirim. Cadılar Bayramı'na özel normalde hep Kraliyet Hayaleti geliyordu. Bakalım bu Cadılar Bayramı'nda neler gelecek? Gerçekten efsane ötesi etkinlikler olacak. Beğeneceğinize eminim. Bu videoluk bu kadar. Sizce yeni sezon nasıl olmuş? Kostümler nasıl olmuş? Mücadele nasıl olmuş? Altın bilet ödülleri sizce nasıl? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızlar. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. Play a slow.